Yemin yeni bölümde neler olacak? Kemal'in suçsuz olduğu ortaya çıktı. Kemal'in hapisten çıkabilmesi için tamamlanması gereken bazı evraklar vardı. Bu yüzden karakola gidecek. Kemal Meltem'in adamı tarafından bıçaklanacak. Gülperi ise amcası Kasım ile yüzleşecek. Emir Gülperi'ye kaldığımız yerden hayatımıza devam edelim diyecek. Kemal'e bir şey olmasın, Gülperi ve Emir gerçek evliliği tatsın, onları mutlu görmek istiyoruz diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Gülperi Emir'e korktuğunu söyleyecek ve amcasının çocuklarının Emir'i öldürmeyle tehdit ettiğini söyleyecek. Emir korkularını yenmesi için Gülperi'yi karakola Kasım'ın yanına götürecek. Gülperi amcasını görünce korkacak. Emir Kasım'ın zavallı olduğunu Gülperi'ye içinden gelen her şeyi söylemesini isteyecek. Diğer yandan Kemal mahkemeye çıkacak. Meltem'in hakkında da suç duyurusu olduğu için Meltem ve Kemal'in davası birleştirilecek. Mahkemenin seyrini Meltem'in erkek kardeşi Mert değiştirecek. Kemal'in masum olduğu her şeyi yapan kişinin Meltem olduğu ortaya çıkacak. Sizlerin görüşleri ne, yorumlardan bizlere belirtin lütfen. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.